Evet değerli dostlar, bu kısa videomuzda G S D Holding teknik analiz çalışması karşımızda olacak. YouTube Trader Man X kanalımıza abone olmayı, yorumları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım değerli dostlar. Evet, G S D Holding önce haftalık bir logaritmik görüntüsüne bakalım. Genellikle trendler destekler baz alınarak çizilir arkadaşlar ama ben burada ma- makul tepeler var. O tepeleri baz alacağım. Ee, buradan önümüzde bir destek var mı onu bulmaya çalışacağım. Şöyle çizdiğimiz zaman çok net bir şekilde bakınız. Şöyle bir trendin oluştuğunu görüyoruz. G S D Holding haftalık grafik arkadaşlar. Çok net bir şekilde böyle bir trendin oluştuğuna şahitlik ediyoruz ve destek bölgesindeyiz. Daha önce çalışmış olan destek bölgesine geldik, dayandık. Bu açıdan G S D Holding fena durmuyor arkadaşlar. Tekrar edeyim, bir yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar hatırlatalım. Ee, çok hassas, güzel bir destek bölgesinde haftalık görüntüde. Evet, bu açıdan olumlu değerlendirebiliriz. Yani bu destekten bir dönüş gelirse ben dört yirmi sekiz üzeri haftalık kapanışlarda E M A yirminin de üzerine atacağı için olumlu bakıyorum dört yirmi sekiz üzerinde. Şimdi gelelim günlükte ne durumda? Ee, ona bir bakalım. Ee, şöyle günlük grafiğimizi açalım. Çünkü bir alçalan takozumuz da var burada. Artık e, majör görüntüyü gördünüz. Yani majörde bir e, trend içerisinde hareket ettiğini görüyoruz. Şimdi şu noktadaki sıkışmayı baz alacağız arkadaşlar. Bu sıkışma üzerinden e, G S D Holding'i değerlendireceğiz. Bakınız net bir şekilde burada sıkışma devam ediyor. Bakınız şöyle baktığımız zaman çok net bir şekilde sıkışmamız devam ediyor. Alçalan takoz görüntüsü burada mevcut mu? Evet, mevcut değerli dostlar. Alçalan takoz görüntümüz burada mevcut. Bu alan içerisinde G S D Holding'i takip ediyor olacağız. Olası bir kırılımda yukarı yönlü güzel bir atağın gelme olasılığını yüksek değerlendirebiliriz. Oldukça olumlu bir görüntüye bürünür o kırılım gelir ise. Son e, dip tepe oranını alırız arkadaşlar referans olarak. E, bu noktada bu derinlik kadar yukarı doğru gitmesi kırılım sonrasında beklenilir. Yani yaklaşık dört yetmişler falan çıkar karşımıza. Yani buralarda bir kırılım tabii ki görür isek. Evet, G S D Holding'le ilgili son tablo bu. Yani ortalama fiyatını yapıştırayım. Bu değişkenlik gösterebilir. Yani bu kırılım daha aşağıda da gelebilir arkadaşlar. Şu anki görülen dört yetmiş seviyelerinde bir direnç hattı olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Bakın dirençlerimiz. Bakınız üç, dört. Artık burada kırılım gelir gelmez ona bakacağız. Destek bölgemiz hemen oralarda belirtelim arkadaşlar. Bakın çok milimetrik çalışmış olan destek ve direnç hatları burada mevcut. Evet, G S D Holding ile alakalı bir kırılım beklediğimiz ve neticesinde dört yetmiş üçleri test edebileceğimiz yönünde bir düşüncemiz var burada. Yani teknik anlamda e, tablo bizi bunlara itiyor. Ha tabii bu kırılım sonrasında filama hedefleri falan e, dan da bahsedebiliriz. Yani şuradaki derinlik kadar da kırılım sonrası gidebilir. O sonraki aşama. Yani bunun da hedefi beş seviyelerine gelir ki e, beş seviyelerde bakın geçmişten gelen şu uzantı neticesinde bakın şu şekilde olasılıklar dahilinde yine değerlendirilebilir. Evet, e, kısaca G S D Holding teknik görüntümüzü bu şekilde özetlemiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Son demlerinde, son sıkışma dönemlerinde G S D Holding. Bir de şu yataydaki zaten e, likidasyon bölgesi de alınmış oldu. Yani bu açıdan da ben olumlu görüyorum. Ha, bir tık daha, daha belki e, bir geri dönüş olup şurayı da tam temasla almak isteyebilir. Yani gecikmeli de olsa buradan gelecek bir kırılım bizleri bu seviyelere doğru yöneltebilir. Değerli dostlar, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayalım.